Hayır hayır. Prozo değil bu.
Öyle bir tonlama yok yani.
Bir daha bir daha ama bize filan.
Bir tek ben mi anladım yani?
Gel gel seyredecek gel.
Bu gerçek mi ya?
Çok kız var. Gözüm gerçekten sizi görmüyor şu an.
Sen nereden geldin ya?
Ben geldim buraya, annem seni çağırıyor, gitmemiz lazım yavaş. Çok şükür. Gerçekten ben şu an nereye bakacağımı şaşırıyorum. Emir, doktor, çok iyi.
Ne haber?
Tülay. Hepiniz gizli gizli burada ne yapıyorsunuz hiçbir fikrim yok.
Ay, ay, ay. Dayım benim, dayıcım benim.
Dayısının gülü.
Dayım benim, dayıcım benim.
Gülüm.
Ay hadi bakalım.
Benim yavaştan kaçmam lazım, görüşürüz.
Hadi bakalım.
Çünkü yatmadan önce bir şeyler okuyacağım. <laughs> Evet.
Hadi.
Bir de bir şey söylemek istiyorum buradan.
Evet.
Dün gece barda tanıştığım bir kıza ona selam yollarım diye çok söz vermiştim. O yapmam lazım. İsmi de şeydi. Gürsel Bilser. <laughs>
Mükemmel.
Ee, hocam.